Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de Çorum'dayız. <laughs> Şöyle ki ben Çorum'da okuyorum. Bu bir bilgi. Şu anda okuldayız. Sabahın köründe kalktık. Gene okulumuza geldik. Şimdi sizi arkadaşlarımla tanıştırmak isterim. İkisinde anksiyetesi var. <laughs> Nasıl olacak bilmiyorum. Başlıyoruz.
Ya hayır.
<laughs>
Merhaba.
Arkadaşlar bu Zeynep İkbal Güven. Kendisi Samsunlu. <laughs>
Şey ama.
Bu da Zeynep Acıpınar. Kendisi Çankırılı. Hadi neyse <laughs> Çankırılı'dır.
Çankırı.
Bu kadar şimdilik. Biraz daha böyle bakarlarsa birini bıçaklayacağım gene. Bu kadar. Sonrasında açarım. Hoşçakalın. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Tipimiz kaymış gördüğünüz üzere yağmura yakalandık. Neyse bugün çok çekemedim size. Çünkü ders vardı. Derste mi çıkartayım telefonu? Ne istiyorsunuz tam olarak?
Biz teklif ettik ama kabul etmedi.
Evet.
<laughs> Hocanın yüzüne hazırlıyorum. Cemil kameraya bak.
El sallayın hocam geldik, ne olabilir?
Demin yağmurda ıslanırken bayır çıkıyoruz da biz okuldan çıkınca. Çekecektim, bu telefonda konuşuyordu. Sonra hocamız, canımız hocamız bizi aldı sağ olsun. <laughs> Ama dilenciyim, anladın mı?
Bizi arabasına aldı.
Çok teşekkür ediyoruz. Buradan Fatih Hocam izliyorsanız tekrar. <laughs> Şimdi de arkadaşlarımızın doğum günüsünü kutlamak üzere gideceğiz inşallah.
Ama sucuk gibi olduk, anladın mı?
Evet yani Allah belamızı verdi.
Tipimiz kaydı.
Olsun. Orada görüşürüz. Arkadaşlar mekana geldik. Fukara köpek olduğumuz için simit kemiriyoruz. <laughs> Arkadaşlarımızı bekliyoruz. Bizi de buradan birazdan kovacak gibi davranıyor. Bir simit için.
Bir simit al.
<laughs> Bir simit için 8 kişilik masayı mı tuttunuz? Neyse bir şey yok, bir şey yok. Gelince yine çekerim. Hepinize selamlar arkadaşlar tekrardan. Bu gördüğünüz insan evladı her zaman gibi hasta oldu. Ve ben de her zaman gibi onun refakatçisi olarak burada bulunmaktayım.
Arkadaşlar çok kötüyüm.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bilgilendirmek istedim. Selamlar dostlarım. Şimdi kulüp toplantısına gitmekteyiz. Tipime bakın, Allah cezamı vermiş. Hanımefendi hasta haliyle. Bakın şu hanımefendi.
Ay tipime bak.
<laughs> Kulüp toplantısına gidiyor yani. Bence başkanımızı o yapmalıyız.
Yarım saat önce götümden iğne ediyor. <laughs>
Öyle şimdilik güncelleme bu kadar.
Tekrardan selamlar dostlarım. Bugün ertesi gün. Bu vlog nereye doğru evriliyor hiçbir fikrim yok yani. Dün garip olaylar yaşadık. Şu an Zeynep de bilmediği için o da dinleyecek. Dün kulüp toplantısındaydık bacım. Sonrasında giderken işte Zeynep'in ilaç alması gerekiyordu. Eczaneye gidecektik arabayla. Otoparktan çıkacağız. Yunus sürüyor arabayı bu arada. Kanka tam müziğimizi açmışız ve keyifleneceğiz, tamam mı? Arkaya doğru giderken küt diye bir ses. <laughs> Arkadaki arabaya çarptık.
Peki arkadaki araba neydi?
Arkadaki bilmiyorum. Kötü bir arabaydı ama güzel bir araba değildi. Bizim araba iyiydi yani. Öyle söyleyebilirim. Neyse.
Kaçtınız mı peki?
Hayır, kadın indi kanka. İşte sinyal farı kırılmış, patlamış ama bendeki şeylikte yani.
Patlamış.
Neyse. Kadın kocasını aradı. İşte dedi ki kardeşimi arayacağım bir saniye falan. Vir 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 konuştu orada. 3 saat bizi dikti. En son IBAN'dan falan parayı atarak hallettiler. Sonra bindik tekrar arabaya ama Yunus'un morali bir görecek kanka. Bir düştü ki morali. Neyse Cihan da yer değiştirdi. <laughs>
Çok bir şey değişmemiştir diye düşünüyorum ama.
Kanka ben böyleyim ama arkada hani. Zaten arkaya 4 kişi oturduk bu arada hani.
Kim vardı başka?
Boran, Baran, Zeynep, ben. 4 kişi arkadaydık. Yunus'la Cihan öndeydi. Çalan şarkı. Böyle bir anı. Sonrasında eczaneye gittik. O ilaç alıp yurda gittik. Bu kadardı. Bugün de şu an dersi bekliyoruz. Bugün bir şey olur mu bilmiyorum ama çekmeye çalışırım.
İnşallah olmaz. <laughs> Yeter artık.
<laughs> İnşallah olmaz gerçekten. Bir de ben ne oldu biliyor musunuz? Bizim kulübün sosyal medya başkanı oldum ya. Artık başkanım ya. Herhalde yani.
Başkanım ya.
Başkan oldum. Bu kadar şimdi. Arkadaşlarım selamlar. Şimdi çıktık okuldan. Evimize, barkımıza doğru, yurdumuza doğru ilerliyoruz.
Dağa tırmanıyoruz.
Size kampüs turu yapayım mı? Hitit Üniversitesi Kuzey Kampüs turu. Böyle dağdayız arkadaşlar. Şöyle şuradaki ormanın ucunda da sağlık bilimleri var. Ay sağlık diyorum, spor bilimleri var. Burada mühendislik. Bu da nenem. Gene <laughs> hasta haliyle gelmiş. Bu kadar şimdilik.
Alayım mı sırtıma seni?
Hoşçakalın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün <laughs> bahaneye geldik. Okey oynuyoruz canım arkadaşlarımla birlikte. Size bir de Çorum'da öğrenci mekanını göstereyim.
Canım arkadaşlarım da ikisinden de tanımıyorum.
Biz bir aileyiz.
Çanakkale'ye oturduk. Bunlar da benim arkadaşlarım. <laughs> Bir tek Baran'ı tanıyorum diyormuşum. Arkadaşlar bu Baran. <laughs>
Ya niye böyle yapıyorsun?
Zeynep'i zaten tanıyorsunuz. Bu Mustafa. Merhaba Mustafa.
Yalnız benim şirketimden izin almam lazım.
Telif haklarımı aldınız mı siz? Benim telif haklarımı aldınız mı?
Kim dağıtıyor?
Diyecektim.
Sen.
Bu kadar.
Bilgehan şerefsizi.
Arkadaşlar merhaba.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
<laughs> Size Çorum'umuzu tanıtayım ya.
Welcome to my channel.
Bakın burası meydanımız. Bu kadar. Yurda gidiyoruz. Arkadaşlar yurda doğru gidiyoruz görüldüğü üzere. Size biraz daha Çorum turu yaptırmak istedim. O yüzden kamerayı açtım. Bakın bu Çorum'un simgesi ya. Bakın kül kedisinin saati. Gördünüz mü saat kulemiz? <laughs> Ne kadar da güzel çekiyor telefon. <laughs> Kanka yapacak hiçbir şeyim yok. Vallahi şövimden <laughs> dolayı hepinizden çok özür diliyorum ama
Abone olun. iPhone alsın kendine.
param yok, param yok. <laughs> Ay neyse. Sağ salim yurda gitmek <laughs> istiyoruz şu an.
Evet.
Götümüz de dondu bir tık. Bu kadar şimdilik. Saat kulemiz. Saat 12 olduğunda ötüyor kendisi. Kül kedisine dönüşmememiz için. Burası da böyle bakın.
Herkese selamlar. Çok yüksek bir ihtimalle hasta oluyorum. Bu tarihe geçsin diye videoya çekiyorum şu an. Soğuk algınlığı hapı içtim. Burada bayrağıma bakın. Burada benim KYK odam. Şöyle göstereyim KYK'yı merak edenler varsa. Yarın videoya devam ederim. Şimdilik hoşçakalın.
Tekrardan merhabalar. Neden tuvalette açtın Şeyma Göleli? Biz seni görmek zorunda mıyız <laughs> diye olabilirsiniz ama size okulumuzun ne kadar iyi olduğunu göstermek için açıyorum bu kamerayı. Arkadaşlar kapımızı <laughs> kırmışlar. Kapıyı kırmışlar.
Bir tanesi de arızalı.
Böyle bir okulda okuyoruz. İşte devlet üniversitesi olduğundan mütevellit bir şey diyemiyorum. Bu kadar. Dostlarım tekrardan merhabalar. Tekrar yurttayım görüldüğü üzere. Ne diyecektim? Bugün çok bir şey çekemedim. Her zamanki olduğu gibi. Çünkü derslerim vardı. Derste kamerayı açamam.
Neyse, yarın güzel bir gün olacak. Yarını vloglayacağım. Bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek üzere.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kulübümüzün tanıtımı var. Daha doğrusu okulumuzun şenliği var yahu. Siz ne sandınız bizim üniversiteyi? Şenliğimiz var. Kulüp tanıtımı yapacağız. Burada spor bilimlerinin girişi arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel. Bize şurada fakir olan yerde bizim fakülte. Öyle şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar alana geldik. Bize böyle kartlar verildi. Arkasını gösteriyorum. Böyle. Alanımız da böyle. Şurası da bizim alan. <laughs> Gerizekalı. Anksiyetesi tuttu da kendisinin gene. Maldayna. Neyse bu kadar bilgilendirme. Allah. <laughs> Kanka yavaş yavaş.
Allah Allah.
<laughs> Herkese tekrardan selamlar dostlarım. Tipimin kusuruna bakmıyorsunuz artık, biz bizeyiz diye düşünüyorum. Kulüp zıkkım o olay bitti. Ben de bittim. Bu da bitti. Zeyno da bitti. Zeynep şu an aramızda bile yok. O kadar bitti. <laughs> Şimdi de <laughs> Ankara'ya gideceğiz. Boğazımda bir bokluk var. Yarın Melike diye bir ses <laughs> uyanabilirim. Bugün keyifliydi. Kulübümüzün üyeleri de bizim gibi deliymiş. O yüzden çok mutlu oldum. Bu kadar şimdilik. Şimdilik değil, hatta bu videonun sonu bu arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.